These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with them whole ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rover, these old Lucci Sosa, and I'm with that Cobra. Now that boy slumped over.
Abi. La Toprak var ya, tam takım oyuncususun var ya, seni eğiteceğim. Seni var ya <laughs> e-sporcu yapacağım seni.
Excellent work. Enemies ahead.
Gelen var mı ya?
Marked a location.
Atıyorsunuz ama ben görmedim şu an.
Ben de görmedim abi.
Evlere düştü bir takım.
Tamam, onlar düşürdürsün orada. Adamlar var. Gerçek adam onlar.
Watch out.
Aynen, bayrağı, bayrağı gerçek onların. Beyler gelin hemen oynayalım şeye. Toprak gel.
Watch out.
Geldik geldik geldik. Toprak gel. Kuzey sen devam et oradan. Allah.
Evet yedi abi. Buradan yedi dört falan. Birini daha var.
Watch out.
Kimi çekti ya bizde? Z gel de şu adam oynayalım ya.
Oynarım.
Gel abi. Gel gel gel, arabayla oynayalım. Bir kişiden hepimizi indiremez o. Burada içeride herhalde.
Ses yok ama.
O arkadaydı ya. Arkadan buraya geldi ama.
Buraya doğru kaçtı o ya.
Watch out!
Lan ne?
Fişe yere attı.
Watch out!
Burada.
İki tane fişek
Bir
İki tane.
varmış.
şey atıyor. Nere, nerede ki acaba?
Ha şey çıkıyor.
Önümüzde önümüzde bir şey yok.
Watch out!
Ben, ha şurada şurada yukarıda.
Enemies ahead!
Çok yedi o.
Nice.
Oha ne bomba atmışım lan. Adamın ağzına attım o bombayı.
Süper
İki,
Ulan be, yedi lan iki tane.
Helal olsun.
Ulan fişek çıkmıyor çıkmıyor gitti. Ulan var ya. Sen de oyuncusun anasını satayım değil mi?
iki tane.
Sen de oyuncusun. Ama bunlar çok...
Enemies ahead!
Kanka nerede kaldın sen ya?
Arabayı çekip gelecekti o.
Adamlar burada yanıma gelmiş. İki kişiler.
Çok sakin bekle.
Beni sislediler. Hangarın içine giriyorlar. Sanıyorlar ben sanıyor.
Tamam sıkıntı yok. Senin yanında mı? Bir baygın var orada.
İki kişiler bir kişi.
Bir tanesi de hangarın içinde.
Sanıyor.
Hangar diyorum şeyin içinde.
Bomba attım abi. Oo, bana atıyor. Nereden atıyor? Sağ köşesinde herhalde.
Can bas. Adamı tutuyor. Sen can bas, ben gördüm.
Bak.
Gördüm onu.
Geliyor abi. Tamam. Eline sağlık.
Ay. Uçak nereye attı ya drop'u? Aa de, arkaya attı. Alanı sence karşıya mı verecek? Verebilir de vermeyebilir de.
Bence karşıya, karşıya verebilir.
Verirse gidelim o zaman biz. Geçelim köprüden. Drop'u çeker köprüyü tutarız.
Aynen.
Sen kastığı zaman söyle.
Tamam.
Bu arada en ufak sprey var ya bizi bitirir ha. Adam atladı lan. Ben aşağı atladım.
Ha ya, ya of. Nasıl patlatır ya? Aşağıya atladım. Sisli abi oldum bölgeye. Geliyorum ben.
Havada araç patladı ya. Böyle bir saçmalık olamaz oyun.
Ulan arabayla geçemedim ki ya. Geçebilseydim var ya çok güzel olacak daha. Ben burada cam bas. Sen buraya tut, ben sol tutacağım. Ulan ne bu taktik.
Aşağı atladı.
Tamam tamam sıkıntı yok. Biri de en solda. Sıkıntı yok. Boşu boşuna bayılmayalım ki yakın oynasınlar.
Solda şu an.
Watch out!
Tamam bir de.
Kitim de yok ya. Hiç lootum yok.
Yes. Neyin yok? Al buraya attım.
Kitim.
Kanka göstermesen de bayılmayalım çünkü. Burada cam bas sen direkt.
Bomba geldi. Saçmalığa bak ya. Karşı diyor. Helal abi. Sakin.
Sen bitirdin mi? Yok bitirmedi değil mi? Alacağım seni.
Yok abi ben.
Bana gelsene sen.
Ama çok gidiyor. Yetişemeyeceğim oraya.
Gel gel yetişirim ben.
Adam geldi.
Bir saniye sıkıntı yok.
Dikkat.
Öteki info veriyor onu biliyorum. Ben seni tutacağım kanka. Hiç her türlü tuttum ben seni. Sen dur, sen dur. Adam.
Excellent work.
Eline sağlık abi. Helal olsun.
Oy. Onlar arada kaldı. Burada adam kaldı lan.
Enemies ahead!
Aynen abi.
Ben şey yapayım, aşağı gidiyorum, arabayı alacağım. Gel gel, aşağıda araba var. Hiç girme bunlarla fight'a. Arabayı alalım, bunların tepesine geçelim.
Aynen abi. Çok güzel.
Bora burada yanmış.
İçecek yokmuş kutularda ya.
Adam yukarı tepede yatıyor mu lan? Öyle bir şey gördüm. Çiçek bende var ya, bana oynarsan veririm sana.
Yemin.
Teşekkür ederim.
Arabamızı almadık ama. İneriz en son arabaya. O adamlar nerede? Aa, sağdan açılıyor bir tanesi. İleride önümde. Çektin mi baygını?
Çektim abi.
Tamam, bir tanesi de tepeden geliyor. Bizim köprüden geliyorlar bir tanesi de.
Geliyorum.
Gelemez. Önümdeki taşlı adam var. Bunlar iki. Önümdeki ağaçlı adam var. Bak şurada. Baygın o.
Enemies ahead!
Ona gidecekler bunlar. Ben bir tek önüme aldım. Zaten bunlar iki. Bir o kaldı. İki de karşıda araba. Düşme kankam da.
Bana atıyor.
Tamam düşme sen.
Yok abi. Geliyor açıktan.
İndi araba. Tamam o şeye gidecek. Adama gelecek. Adama gelecek. Gelsin. Tamam son bir.
Geliyor. Sen oynuyor.
Solumda adam.
Excellent
Eline sağlık.
Kardeşim.
work.
Bomba ben attıydım. Aa yaş kardeşim sıkarsınız da vuramazsanız sıkıntı be. Neyse ben artistik yaptığım zaman en son kafama H S yiyorum, artistik yapmayacağım.
Son üç. Son üç abi.
Adam gibi oyunumu oynayacağım, sustum. Ben ne zaman let's go artistik yapsam ya A V M yiyorum kafama bir yerden. Bende A F M var da bu adamlar neredeler? Aa sağdaki evdeler. Gördüm sağdaki. Tepedeki evde. Nasıl yemedi lan o? Ulan be yere yatan adamı nasıl vuramıyorum ya?
Üç yedi.
Ben zıplayanı koşanı vuruyorum da yere yatanı vuruyorum. Aa.
Oo sol abi, sol sol sol. Sol atıyor.
Senin canın çok gitti.
Bir daha attı.
Geldim geldim geldim.
Bitirme be. İki, iki kişi sağda abi, bir kişi solda.
Tamam. Bak canın çok az, sen direkt can bas.
Yani.
Bir kişi solda değil mi A V M'li?
Bir kişi herhalde abi, ben bir kişi gördüm hatta.
Tamam bir kişi soldaysa.
Onu alırsak birinci ihtimal çok yüksek.
Aldım onu.
Excellent work.
Kardeşim bak ne diyorum, siz sıkıyorsunuz da biraz da bize bırakın da. Kendi bak sen bayılırsan var ya ben seni tamam. Nerede? Bir info versene bana. Evin neresinde?
Abi a- ikisi de üçer tane yedi, canları bir şu an.
Watch out!
Üçer tane yediler.
Tamam alandayız biz. Bu alan en son canlarına biraz zıplatalım. En son kas direkt ne varsa bunları dalarız.
Haydim abi birini.
Bassana, gel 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 gel.
Basalım bence.
Gel gel. Aysu'ymuş.
Bas abi direkt.
Bu kaldıracak ha.
Kaldıramaz abi.
Ha burada burada.
Kapattım ben.
Kardeşim selamünaleyküm, let's go. Çok güzel bir şey. Köprü altı fight efsaneydi.
Eline sağlık.
Eline emeğine sağlık kardeşim diyerek.